Merhaba sevgili yaylar. Şubat ayının sonunda Başak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay, işinizle ilgili önemli bir konuyu gündeminize getirmiş olabilir. Mart ayına da hala bu konuyla ilgilenerek giriş yapmış olabilirsiniz. 4 Mart'tan sonra ilginiz daha çok ilişkilerle ilgili konulara kayacak. Bir ilişki içindeyseniz özgürleşme isteğiniz artabilir. İlişkiniz yoksa bu konuda bir hareketlenme olabilir. İlişki potansiyeli olabilecek birkaç kişi karşınıza çıkabilir. Sağlam olmayan ilişkilerde kopuşlar yaşanabilir. Temeli sağlam bir ilişki içindeyseniz ilişkinize enerji ve heyecanın geldiği bir dönem olabilir. Bu ay bir yerlere gitmeyi düşünüyorsanız 4-5 Mart tarihlerinde hafta sonunu da uzatarak bir şeyler yapmayı planlayın. Bu günler yolculuklar ve gezmek için güzel günler. 13 Mart'ta doğacak balık yeni ayı evde olmayı isteyeceğiniz bir yeni ay olabilir. Bu yeni ay size bu yıl ev, aile ya da yuvanızla ilgili yapmak istediğiniz tüm işler için destek olacak. Bu yeni ay sizi ilgilendiren ve kendinizle ilgili yapmak istediğiniz işler için de ideal. Ev değiştirmek, ev dekore etmek, taşınmak istiyorsanız bu yeni aydan sonra harekete geçin. Özellikle 14 Mart'ta eviniz için aradığınız, tam istediğiniz gibi bir eşyayı bulabilirsiniz. Kendinizi şımartacak şeyler yapabilirsiniz. 20 Mart'tan sonra Güneş Koç burcuna geçince aşk hayatınız canlanacak. Geçen sene aşk hayatınızda yaşadığınız hayal kırıklıklarının üzerine bir sünger çekin. Özellikle 21 Mart'tan sonra Venüs'ün de Koç burcuna geçmesiyle bu konularda harekete geçerseniz güzel gelişmeler olabilir. 24 Mart herkes için gergin bir gün olabilir. Ortaklıklar, davalar ve ilişkilerde elinizin çok güçlü olmadığı bir gün. 28 Mart'ta Terazi burcunda harika bir dolunay doğacak. Bu dolunayı lütfen değerlendirin ve arkadaşlarınızla sosyalleşebileceğiniz bir şeyler ayarlayın. Sosyal medya, teknolojiyle ilgili konularda kendinizi gösterebilirsiniz. Bu konularla ilgili bir projeniz varsa dolunay zamanında bunları uygulamaya koyun. Sevgili yaylar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.